Herkese yeniden merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bitcoin ve önemli altcoin'lerin grafiklerine birlikte bakacağız. Şimdi en son Bitcoin analizi yaptığımızda otuz beş bin doların altına sarkması halinde otuzların otuz iki binlerin yetmeyeceğini ve elimizde cash bulundurup yirmi sekiz binleri beklememiz gerektiğini, hatta hangi dip noktasına kadar beklememiz gerektiğini de konuşmuştuk. Hani otuz otuz iki bin dolar bandını bekliyoruz ama otuz bin doların da destekleyemediği yirmi sekiz bin dolarlara bizi götüren bir düşüşü getirebilir. Piyasada bu konuşulduğu için söylemek istedim. Buna göre elimizde biraz cash bulundurup düşüşlerde almak için fırsat kollamalıyız bence. Cash'in yani U S D T, B U S D neyle satın alıyorsanız ya da Türk lirası dolar elde tutmak, kripto para yatırımı yapmak isteyenler için çok önemli. Lütfen yatırım tavsiyesi olmadığını ve benim de bir yatırımcı olduğumu aklınızda bulundurun. Yani otuz beş K altı geldiği zaman otuzlar otuz ikiler değil yirmi sekizlere konuşabiliriz. Son yaptığım işlemleri birazdan göstereceğim ama tabii ki asıl soru, tamam Bitcoin yirmi sekiz binleri gördü, yine aynı dip noktasından sıçrama yaptı ama bundan sonra ne olacak? Onu da hep beraber anlamaya çalışacağız. Birazdan grafikler üzerinden. Öncelikle tabii ki piyasada bu ortamın oluşmasına yol açan olayları şöyle bir konuşalım. Hash rate çok fazla sorulan bir soru. Şöyle bir genel piyasaya, dominansa bakalım. Sonra özellikle güzel grafiklerimize geçeceğiz. Panik yapılacak bir durum var mı diye sorarsanız bence yok. Yani zaten grafiklerden ve gelen haberlerden önümüzü gördüğümüz ölçüde işlem yapmaya çalışıyoruz. otuz beş bin sonrası yirmi sekizleri beklemek eminim hani videoyu izledikten sonra panik ortamını biraz daha azaltmıştır. Ama tabii ister istemez herkes de acaba yirmi sekizlerden daha da mı gerileyecek düşüncesi oluşmuyor değil. Ee, biraz akışa göre, dalgalara göre teknemizi doğrultmamız gerekiyor. Şimdi özellikle düşüş seviyelerinde, yani düşüş sırasında diyelim, MicroStrategy'den alım açıklaması gelmesi bizi bir umutlandırdı. Ama o ilk başta otuz iki binlere e, hızlı düşerken biraz önünü kesmiş olsa da Bitcoin düşüşünün sonra tekrar beklediğimiz gibi yirmi sekiz binleri gördük. Hatta ben o an dedim acaba gerçekleşmeyecek mi, otuz ikilerden sıçrama mı yapacak? Ama olmadı. MicroStrategy C E O'sunun yaptığı açıklamaya göre Bitcoin alan MicroStrategy, daha doğrusu portföyüne daha fazla Bitcoin ekleyen MicroStrategy düşüşü biraz hafifletmiş olsa da daha sonra yine yirmi sekiz binlere geriledi. Lütfen işlem yaptığınız borsada da kontrol edin. Şimdi şöyle bir durum var ki MicroStrategy'nin aslında son yaptığı alımların ortalaması şu anki fiyatın üzerinde. Yani o yüzden milyar dolarlık bir şirketin yaptığı alım fiyatının üzerine tekrar Bitcoin'in çıkabileceği beklentisi de sadece bu habere bakarak söylenebilir. Yani tabii ki biz küçük yatırımcılarız. Hani kısmen. MicroStrategy piyasanın en büyüğü. Ona bakmak tabii ki yapmamız gereken bir şey. C E O'sunun da yaptıkları işlemin tersine çok fazla konuşacağını, açıklama yapacağını zannetmiyorum. Ama tabii ki Temkinli olmakta fayda var. Şimdi hash rate'deki düşüş, Çin'deki madenciliklerin gittikçe azalması, artık Çin'in madencilik merkezi olmaktan çıkma ihtimali, Çin hükümetinin getirdiği yasaklamalarla birlikte tabii ki hem madenciliğin azalmasına hem de madencilik azaldığı için zorluk derecesini azaltmak adına Bitcoin'in hash rate'inin düşmesine sebebiyet veriyor. Bu tamamen çıkan madencilerle alakalı bir durum. Bir başka haber de şu an madenciliğe devam edebilen cihazlar için tabii ki geçerli. Bunların sahiplerinin ellerinde Bitcoin tutmaya devam ettikleri ve fiyat düşerken satış yapmadıkları. Madencilerin satış yapmaması bize zaten madenci topluluğunun daha yüksek fiyatlar, bir yükseliş beklediğini gösterir. Tabii satış yapmıyorlar derken yaptıkları satış oranı ortalamaya kıyasla azalmış, ortalama düşmüş demek istiyorum. Tabii ki satışlar geliyor. Şöyle genel bir piyasaya bakalım. Şu an yeşil. Dip sonrası alışlarla birlikte gelen tepkiyle yükseliş yaşamıştık. Şimdi oradan sonra bir tabii ki düzeltme göreceğiz. Bu zaten beklediğimiz bir şeydi. Son olarak piyasa değerine de bakalım. Genel piyasa değeri ne kadar düşmüş? Ciddi çakılmış. Ayrıca bu düşüş dönemi toparlama sonrasında Bitcoin'in dominansının da geçmişe kıyasla, son birkaç güne kıyasla yükseldiğini görüyoruz. Şöyle bir genel piyasaya bakalım. Sonra da grafikler gelecek. Bitcoin'deki yirmi dört saatteki yükseliş oranı dip gördükten sonra, yani kısa dönemli dip diyelim, yüzde on beş seviyelerinden birkaç dakikada yüzde yedilere geriledi. Ciddi bir gerileme daha yaşıyoruz. Tabii ki bu orandaki gerileme yükselişten sonra, yani o dip noktasından sonra hızlı yükselişten sonra bir geri çekilme, düzeltme olarak da düşünülebilir. Ether yine iki bin dolar altında. Piyasada yine yükseliş oranları yüksek ama aslında bu tabii ki aşırı düşüşten sonra toparlamayı gösteriyor. Haftalığa bakarsak düşüş oranları yüksek. Tüm kripto paralar toparlıyor diyebiliriz. Yani o düşüş sonrası, çakılma sonrası hepsi neredeyse ilk iki yüz elli arasında en azından yükselişe geçmişler. İsterseniz Bitcoin ile başlayalım. Şimdi Bitcoin'e o bize düşüş sinyali veren grafikten başlayacağım. Burada trend çizgisini yukarı kıramadıktan sonra gelen satışlarla birlikte eğer otuz beş bin doların da altına inerse yirmi sekiz binlerin görüleceğini beklediğimizi söylemiştik. Yine aynı şekilde on dokuz Mayıs iki bin yirmi birdeki dip noktasını yaşadı. Buradan bir sıçrama yapması, ikili dip yapması aslında birçok yatırımcıyı yükseliş için umutlandırdı diyebiliriz. yirmi sekiz binler diyorum ama yirmi sekiz bin dokuz yüzlerden itibaren artık yirmi sekiz binler diyebiliriz. Burada ikili dip yapması yükseliş için çok güzel bir sinyal. Gelen hacim ve alışlarla birlikte yükseliş hızlanmış. Şimdi artık bunun yanı sıra bir sonraki Bitcoin grafiğimize geçebiliriz. Burada saatliğe geçeceğim. Burada tekrar bir gerileme görüyoruz gördüğünüz gibi. Bu gerileme tabii ki dipten alanların yükselişle birlikte, bakın burada bir süre saatlikte hızlı yükseliş olmamasıyla birlikte satış yapmalarıyla da alakalı. Adam otuz bin dolar altına almış, baktı ki çıkmıyor, direnç var. Oradan gelen satışlar böyle durumlarda zaten düşüşleri getirir. Yani hızlı bir şekilde kırmasını o yüzden bekliyoruz dirençleri. Şimdi burada hızlı kıramaması, otuz dört bin beş yüz üzerinde tutunamaması Bitcoin'in düşüşünü hızlandıracaktır. Burada tekrar otuz ikiye otuz bin bandı altında yirmi sekiz binler gelebilir ama ben yirmi sekiz binlerin altını görmek için herhangi bir sebep piyasada ya da öyle bir korku, endişe görmüyorum. O yüzden bir yatırımcı olarak o şekilde bir plan yapmadım. Burada tabii ki yine gidişata göre hareket edeceğiz. otuz dört bin beş yüz, otuz beş bin dolar seviyesine hızlı bir şekilde gelen yüksek hacimle birlikte çıkması gerekiyor. Biraz böyle git gel devam edebilir. Piyasayı takip edeceğiz. Ether için de Twitter'da yazmıştım iki bin dolar aldıktan sonra bin sekiz yüz kırkta alış yapacağım diye. bin sekiz yüz kırkın daha altına da düştü yayının başında söylediğim gibi. Hani oradan kapanlar için çok daha iyi. Ama şu anda bin sekiz yüz kırk seviyesi güzel kârda. iki bin dolarda bir direnci olacak ama Bitcoin'e paralel gideceğimizi söyleyebiliriz. Ether'de de bin dokuz yüz elli dolar, daha sonra yine bin sekiz yüz kırk dolarlar destek olacak. Şimdi Bitcoin ne olacak onu takip edeceğiz. Şöyle bir B N B'ye de bakalım. B N B'de bunu geçen yayında söylemiştim. Bu kadar düşer mi diye bir düşüş beklentimiz vardı. Hatta demiştim ki Bitcoin'in çakılması lazım. Bitcoin çakıldı ve o düşüş beklentisi buradan itibaren alıyorum. Yani biraz daha altınaymış. Bu tabii ki bir sinyal değil yani daha da altına gelecek demek değil ama arada on dolarlık yaklaşık bir fark var. Bir daha gelirse yine bekleyeceğimiz dip seviye iki yüz on beş dolar olarak belirleyebiliriz ama iki yüz yirmi beşlere kadar, hatta daha da belki işlem yaptığınız borsada düşüş görmüş bu Binance borsasındaki veriler. Yani çakılmayla birlikte bütün piyasada B N B de dahil olmak üzere düşüşler vardı. Tabii bu dip döneminde alanlar için güzel oldu. Çok fazla altcoin'lerin analizine girmek istemiyorum arkadaşlar çünkü Bitcoin'e bağlıyız. Adada ama çok güzel bir çalışan grafik görüyoruz. bir dolardan çok güzel kuvvet almış. bir dolardan gelen belli ki alış istekleri fazlaydı. Bundan sonra bir otuz direnci olacak. bir otuz üzerine çıktıktan sonra bir kırk tabii ki direnci. Sizin görüşlerinizi de yorumlara bekliyorum. Şöyle bir Bitcoin'i tekrar bakayım. otuz dört bin beş yüz dolar üzerinde tutunabilse yine bir haber gelmesi, yatırımcıların, e, alışlarını arttıracak olaylar yaşanması gerekiyor ama ben pozitifim açıkçası. yirmi sekiz binden o şekilde sıçraması çok güzel oldu. Yine bakacağız tabii. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere, bol kazançlar.